Gözünü seveyim abi. Sen askersin, tamam mı? Ben de polistim. Polislikten atıldım. Bu vatan uğruna sen de can verirsin, ben de can veririm. Ama sizin ne için geldiğinizi sen dahi bilmiyorsan sizin burada durma amacınız Sence?
Şahin! Emir, emir, emir. Bize söyledikleri şuydu.
Neydi?
Dediler ki karşıda patlama var. Ben de dedim ki hani en son dakika dediler bunu. Bizi mesaiye bıraktılar. Hani biliyorsun asker 7/24 imza atıyor.
Evet.
Patlama var diyor.
Bir dakika, son dakika dediler bize patlama var.
Tamam.
Ben de sabahtan beri küfür ediyordum. Ha işte sizin askerler Böyle mesaiye bıraktılar.
Tamam.
Böyle işte işinin de gücünün de bırakacağım diye düşünüyordum hatta.
Tamam abi.
Sonra baktım dediler ki işte dışarıya gideceğiz. Karşıda patlama var. Nerede dediler ya? Bir yerde patlama var.
Karşıda patlama olarak çıktınız değil mi?
Evet, gövde gösterisi olarak çıktık. Bize böyle dediler.
Tamam. Sonra?
Sonra içeriğini bilmiyorum. Sonra geldik dediler darbe. Ondan sonra ile polisle patı çatı birbirine girdiler. Sonra
Çatışma oldu mu?
Üsküdar Çelik'te çatışma oldu mu?
Oldu galiba.
Oldu galiba. Tamam. Polis askeri birbirine